Selam arkadaşlar. Bugün sizinle brownie tadında bir kurabiye yapacağız. Öncelikle tatlımızın şerbeti için 2 çay bardağı toz şekeri ve 2 çay bardağı suyu alarak karıştıracağız ve kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık 5-6 dakika kaynattığımız şerbeti soğuması için ayrı bir kaba aktaracağız. Kurabiye hamuru için yoğurma kabına bir adet yumurtayı kıralım ve daha sonra mikser ile 1-2 dakika çırpalım. 1 çay bardağı toz şekeri oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağına ilave edip 5 dakika daha çırpmaya devam edelim. Benim tereyağım buzdolabında olduğu için cezvede hafif ısıtma gereğinde bulundum. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, elenmiş 4 yemek kaşığı kakaoyu, 1 paket vanilyayı ve 1 paket kabartma tozunu içine döküyoruz. 3 bardak unu ise yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Eğer ki unu fazla koyarsak kurabiyelerin piştiğinde daha sert olmasına sebep oluruz. Bu sebepten dolayı lütfen unu kontrollü bir şekilde aktaralım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Yaklaşık 170 derecede 30 dakika boyunca pişirmeye bırakalım. Hamurunuzu ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avuç içerisine yuvarlayıp şekil verelim. Dizdiğimiz kurabiyeleri pişirmeye bırakalım. Pişirdikten sonra soğuyan kurabiyeleri soğuyan şerbetin içine alarak 2-3 saniye şerbetin içinde tutup servis tabağına alalım. Ve kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun.